Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fredrinn oynayacağım. Vallahi rakip aldı benim canavarı, Feni'yi. Ne yapacağımı bilemedim. Ne alayım, ne edeyim falan derken şimdi suikastçı alsam genelde taşınmıyor. O yüzden dedim bir tane Fredrinn alayım, öyle oyun oynamaya çalışayım falan filan. Böyle, hoş geldiniz. Dün video atamadım. Dün ve bugün de üniversite sınavı vardı. Ya bu konudan bağımsız olarak giren arkadaşlar inşallah istediklerini elde edebilmişlerdir.
Those who stare ended up
Emeklerinin karşılığını alabilmişlerdir diyelim. Seni bir yakalayaydım.
nothing and no one deceives my eyes.
Kabura geldi. Bu bizim işimize yaramaz. Ya kardeş defol git ya şuradan. Sanki gelip çalacak da turşunun hareketlere bak. Yürü. Yürü. Spa. Ver hemen şunu. Hemen burayı alıp gidelim. Şunu büyük ihtimalle ki, aynen kesti şu anda. Oraya daha. Defol git. Zarar veremezsin bana. Niye aldım ben bunu ormana? Yo yeah. Kafeli oldu. Hemen şuradan lanet miğferin küçüğünü. Kardeşim almayacaksın değil mi? Eyvallah.
Greetings from Los Pecados.
Yengeci alınmışlar. Şu orman duruyor mu? Biraz erken girdik. Canımız yanabilir. Şuraya oynayacağım. Benim Yiv'in gelmesi lazım bizim çocuğun.
I can't afford to miss anything.
Güzel. Vur vur vur. Şuna vur şuna vur. Feni'ye vur.
You can't escape it.
Vur. Ölmen lazım genç. Güzel.
I can hardly call that impressive.
Galiba öldüm ya. Çıkmama izin vermeyecek gibi duruyor. Çıktım ama sanki şurada şu an şuradan bir Feni gelecek, kafama ulti atacak gibi. Bakayım. Gelmedi. Base atmasam bir şekilde kesebilir miyim diye bakacağım. Ya da kesmem mantıklı mı diye bakacağım daha doğrusu. Pek de mantıklı değilmiş. Yo, dolduruyorum lan canım, tamam dur. Kanka sen çalacak gibi duruyorsun. Biraz değişik bir tipsin. Bir uzak dursan daha mutlu olacağım gerçekten. Kaplumbağaya girildi.
Sweat.
Tamam. Kaplumbağaya gideriz. Şöyle ben bir şununla başlamak istiyorum bu arada. XP'lerindeki tamam, antik zırhla başlayalım. İyi bir tercih olacak. Bedava öldü bu arada. Gerek yoktu çünkü oraya gitmesi. Zaten çocuğun bir değişik bir tip olduğunu söylüyorum sabahtan beri. Ya buradan sadece bir kışkırtsak ve buna girmeseler yeterli olur mu? Tamam gel senin midini itelim beraber. Yukarıda bir solo kill geldi. Canı çok az çocuğun. Garibimin. Şu anda kaplumbağaya girecek olabilirler.
Single hand.
Önce şunu bir keselim. Biraz zor olacak oyun. Orasını anladık. Oha lan. Pençe mi attı, ben mi yanlış gördüm?
Öldüm ya. Keşke tekrar devam etmeseydim. Tam 4 yükü alır, 3 yükü alırım, ulti atarım dedim de. Yeteneği yanlış, daha doğrusu erken kullandık.
Thought I wouldn't be coming back.
Direkt oh pençeye attığını görür görmez keşke direkt kaplumbağaya uçsaydım. Fazla vuruyorlar arkadaşlar şu anda. Çok fazla vuruyorlar yani.
Now stay friends.
Carmilla büyü müyü mü kasıyor? Bu nasıl tek yiyor diyeceğim. Beraber tek yiyoruz zaten. O da tek yiyor, ben de tek yiyorum. Kaplumbağa lazım. Adamlar şu anda 2000 altın öndeler ve işin kötü tarafı late'de şeyleri var yani. Nedir o çarın adı? Leslie'leri var.
Greetings from Los Pecados.
Leslie'ye karşı ne yaparız bilmiyorum. Ben şuraya bir şansımı deniyorum ya. Vallahi vuruyorum ben. Ne olur ne olmaz. Almaya çalışacağım yani.
No sweat.
Tamam. Devam edeceğini sanmıyorum. Biraz zaman geçmesi lazım. Tanklaşmam lazım. Ulti atınca aslında bir anda fight'ın seyri değişiyor ama ultiye güvenip de bu işe de girilmez yani. Ne olacağı belli olmuyor çünkü ultide genelde.
That should have been me.
Vur. Yukarıya hiç gidemedim farkındayım ama sürekli burada bir şeyler döndü yani. Bu konuda Fanny ile beni sakın kıyaslamayın. Adam iki tane ip atıp gidiyor oraya. Ah, yine gitti. Biraz daha hasar yersen büyük ihtimalle bir ultiyle seni yamultur.
They put a price tag on everything in Los Pecados.
Kemer çıkmış. Güzel tercih yapmış bu arada. Bunu oynamaya çalışacağız. Güzel. Mükemmel oldu bu arada. Oyna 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 oyna. Vur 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 vur.
Greed.
Geliyor ama.
Emblem of House Vance.
Feni geliyor bu arada. Gelmiyor. Oradaki şeyi kesmeye gitmiş. Tamam, güzel. Altın farkı kapandı bu arada. Neredeyse eşitiz. Hemen bir ormanıma gireyim.
I can't afford
Bugün ping niyeyse biraz böyle oynak ya. Şuna baksana, sürekli oynuyor. Bu iyi bir şey değil. En kötüsü hatta bu yani. Sabit 40-50 ile oynasam bile bu kadar sıkıntı değil.
Now I'm getting
Oo, bir kişiye vurdum ya. Şu hasarı bir yeseydi var ya, ne vuracaktı, ne vuracaktı da. Bir kişi de yemedi hatta. Yedi mi ya? Emin değilim. Bilmiyorum, çok hasar aldım be. Niye böyle oldu? Ne yapacağız şimdi antikten sonra?
Never stops moving. Neither
Bir tane parlak zırh boyun çıkılacak belli. Leslie için. Altında yine 1.5K geri düştük. Çok ani değişiyor bütün dengeler.
they put a price tag on everything in Los Pecados.
Çok ani değişiyor. Hoş bir durum değil. Kaplumbağa hiç görmüyorum ya dırdırdan. Bekle geleyim ha. Geliyorum.
Şu alacakaranlığı yapalım. Parlak mıydım ben az önce? Anlamışsınızdır işte ya.
To battle is to appraise your enemies, just with different instruments.
Vur buna. Vur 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 vur. Tamam, Feni aşağıda. Pençe atmayayım mı, atayım mı?
That's underwhelming.
Vur buna. Dikkat. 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 Çık oradan. Bu maç var ya acayip uzayacak. Acayip.
Face me!
Acayip uzayacak. Kanka bak çalacaksın. Çalacaksın. Bak ben senin o zekanı gördüm. Sen çalacak bir tipsin yani. Sen belli yani senin ne olduğun. Uzak dur benden. Benden uzak dur.
It should have been me, not him.
Çok çökme buraya. Gelecek var çünkü. Tamam güzel, iyi aldık lan. Vur bunu. Güzel. Bak bunu ikidir mükemmel düşürüyoruz bu arada. Vur. Devam et.
You can't escape it.
Yine öldüm bu arada ben. Bir kişi daha keseyim, sıkıntı yok. Tamam, Feni'yi düşürdüm. Merhaba. Nasılsın? İyisin? Allah iyilik versin. Keyfine bak, sıkıntı yok. <sighs> İnfazı da bana gelmiş ya. Ulti yine böyle çok kalabalık iki şeye gitmedi. Var ya bir vursam, bir onun keyfini bir alsam. Tamam olacağım da alamıyorum. Parlak zırh. Devamında bir tane Athena kalkanı.
Stop me.
Sonra da Guardian miğferi. Yeniden doğma yapmayacağım bu oyunda. Gerek yok. Doğduktan, yani ölsem doğunca tekrar ölürüm zaten. Şu an öyle bir oyundayım.
Vance doesn't need friends, but I do.
Geçelim. Bunlar az önceki rakibim benim. Bakayım. Aynen. Rövanş oynuyoruz. Yendim az önce. Video değildi. Çok pingim vardı. Dedim herhalde faturayı ödememişimdir. Gittim hakikaten faturayı ödememişim.
Stare at my scar.
Ödedim ama yine düzelmedi. Arkadaşlar bir Lord'a yavaştan oyun yapsak iyi olur. Orada güzel devam ediyorsunuz. Hoş devam ediyorsunuz da. Vur bakalım. Adam canını dolduruyor resmen de. Nasıl tilt olmuştur şimdi var ya, hareket edemiyor. Şuna bak bak bak. <laughs> Aa, var ya tam kanseriz ya, şunlara bak. <laughs> Gel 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 Lord'a gel. Ölü var, ölü var. Feni ormancıları ölü. Gel Lord'a. Vur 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 vur. Ama şu bak çimlere bakmamız lazım arkadaşlar. Ha? Kagura oradaysa sıkıntı olur.
Face me!
Tamam. Bence ben devam edebilirim buraya ya.
What a sham.
That's underwhelming.
Lan gelmiyor ki Q yeteneği. Vurayım bir tane daha şuna. Güzel Kagura'yı düşürdüler ama. İyi oldu. Vur vur. Can almayayım ama ben az canlı dolaşayım buralarda. Öldürttü galiba bir de kendini oraya gidip. Tamam öldü. Kardeşim. Kardeşim.
Now I'm getting serious.
Kardeşim beni bırakın yav. Tam Penny'i de kestiler bu arada. Güzel. Kanka ben oraya gelmiyorum, haberin olsun. Sen keyfine bak. Ben de keyfime bakayım. Lord gidiyor zaten oradan. Bir tur daha minyon çıkacak şimdi onunla beraber. Kule açılmaz ama aşağıdan. Diğer taraflardaki kuleler açılacak gibi. Üst taraf açıldı en azından ama ortayı tuttular. Şunu tamamla. Bunu tamamlamayacaktım bu kadar erken ama artık tamamladık. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu yapalım. Hala Athena'sızız ortalıkta. Kagura'dan hala çok fazla hasar yiyeceğiz ama şu anda daha adalete dönmemiş. Yüksek hasar itemleri yok. Aha. Vur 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 vur. Açsın ulti. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Vur kardeşim vur. Vur şunun kafasına. Vur güzel. Vur buna da. Tamam, bir tane de W atacak o. Sıkıntı yok, o da düştü. Vur. <laughs> Ne güzel fightlar dönüyor var ya, tam böyle pikimiz var ya, iğrenç ya. <laughs> Her taraftan kitle kontrol slow falan akıyor yani. Ama karşında aynı şekilde. Vur.
Not all worth can be quantified.
Devam edelim buradan. Buranın pasifi gitmiş miydi? Gitmemişti değil mi? Kardeş gireceğim mi? Kanka sen bize saldıracak adam değilsin ya. Hakikaten değilsin. Fenicim üzgünüm. Şu an rakip değilsin yani. Bizim ADC ne halde? Güzel. İyi beslenmiş. Buff'ı duruyorsa şunun buff'ına bir çökelim. Buff'ı durmuyor. Tamam, işimiz Lord'da ya. Satmayalım oyunu. 2K altın farkı var. Kanka hadi al bari, ne yapayım.
Those who stared at my scar.
Alma demem bir şey değiştirmeyecek. O yüzden al, senin olsun. Vur bakayım. Şimdi ne yapacağız? Aha. Hocam yapmayın. Bak Lord var. Lord. Martis. Kardeşim niye ölüyorsun? Lord var ya. Lord var ya. Ben giriyorum valla. Bir şekilde biraz hasar vuralım. Kestik lan zaten.
That's underwhelming.
Güzel.
I'm getting serious.
Keşke çıkabilsek buradan da.
Numbers are exaggerated.
Bu arada beni kesemezler ha. Sen kesersin. Sen beyinsiz bir çarsın. Sen tank da kasmışsındır kesin ama aynen sen vuruyorsun her türlü. Sen öyle bir yaratıksın yani. Şu gardiyanı bitirirsek base atmak zorunda kalmayız. Canımız ayaküstü burada dolar.
Clue.
Ama hasar yemememiz lazım. Oğlum doldu zaten lan ormanı keserken. Şimdi bir tane aha. Gel buraya gel. Direkt ulti mi attı o bana, ben mi yanlış gördüm?
Shadows.
Oğlum o halde bile hayvan gibi vurdu ya. Full AD mi gitmiş? Hiç tank itemi yok mu bunun? Yok. O zaman vurur.
No sweat.
Oradan yine bitiremeyiz bu oyunu biz. Clint yok çünkü fight'ta. Tamam sat orayı. Gitti zaten Lord. Buff alayım bari. Buff alayım. Tamam dizilim bu şekilde kalacak ya. Bir şey değiştiremeyiz. Lordsuz bitecek gibi durmuyor. Bu arada skorda hala öndeler. Altında biz öndeyiz. Öyle değişik bir durum var. 1000 altın var. Çok ciddi bir fark değil aslında. Nasıl yapalım? Tamam botu salalım. Yivimiz var. Yivi kullanarak devam edebiliriz aslında. Baksana epey bir slow vuruyor da hasarı biraz eksik mi geldi bana? Gel buna. Gel buna. Gel buna. Vur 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 vur. Oha ya. Esse'in verdiği hasar tahmin edemiyorsun ki arkadaş. Fight'ı kaybettik, oyunu da kaybederiz. Ne yapıyorsun orada? Vuruyorsun, kesiyorsun. Yani hakikaten ultiler neden kullanılmamış anlamadım ben. Yiv'de ulti var. Martis'te ulti var. Tamam ben de kullanmadım da. Benimki biraz daha farklı bir durum yani. Gelmesi lazım. Geldiği yerde de basacağım anda öldüm zaten. Aha. Bir daha fight'ı zorlamayacağım. İşte bu yüzden gitmiyorum solo oynarken. Fight'e falan. Normalde ben hayatta gitmem. Ya gider botu iterim, koridor iterim. Vallahi benim oyun tarzım orada gidip orada o rakibi vurmak falan değil. Beni bilen biliyor. Solo'da böyle oynamam yani. Gidince de böyle gerizekalı gibi ölüyoruz işte yani. Ultiler multiler atılmıyor. Saçma sapan fight'lar, komplar, mal mal hareketler ya.
Of House Vance.
Sonra niye gideyim? Satarım tabii takımı ya. Satmayacağım da ne yapacağım? Vur öldü bu. Lan ölsün ha. Vur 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 vur.
Greetings from Los Pecados.
Oh. Hiçbir şey diyemiyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Öldüm. Kesin abi onu. Vur. Güzel. Güzel. Biter mi? Bitmez ki. Yine bitmeyecek. Lord'a girin. Ya Clint bence keser Lord'u. Benim pençeme ihtiyacı olmadan ya. Bitiremeyeceksiniz ki. Bitiremeyeceksiniz. Bitiremeyeceksiniz. Üçü de doğuyor. Üçü de doğuyor. Lord'a dön. Ya da buff'ını alın. Tamam. Lord'a girmek de belki doğru bir karar olmayabilirdi. O zaman buff'ını çalın. Geliyor bu arada, haberin olsun. Doğru rüzgarı falan var mı? Yok. Kemeri var sadece. Pençe attım bilmiyorum.
Thought I wouldn't be coming back?
Smite attı mı? Göremedim ki. Atmadı evet. Tamam. Atmadı da. Gel lan alırız ya. Çok sorun olacağını sanmıyorum. Veririz ona kitle kontrolü. Vur bakayım. Tamam çık geri şimdi. Son fight için aslında bir yeniden doğma da yapılabilir. Ya bunlar işte solo'da oynanacak çarlar değil ya. Güçlüler bakma Fredrinn falan da. Solo'da oynanacak çarlar değil. Takımla beraber oynarsın, işini yaparsın da dediğim gibi ya hakikaten değil ya. Şimdi gidip koridor ittirecek halim yok bununla. E-fight'a gittin de ölüyoruz saçma sapan. Zorluyoruz çünkü yani. Kimin ne yapacağını kestiremediğin için bilmiyorsun. Başım niye ağrıyor benim bugün bu kadar? Bir ultiye basamasaydı iyiydi ama oha! Oğlum bu hikayede yine yanan ben mi oldum ya? Bitmedi ha. Nasıl kurtaracağım ben kendimi bunların içinden? Leste indiriyor aşağıya ya. Ne yapayım? Yansıma zırhı. Neyin yerine koyacağım Allah aşkına? Antiyi mi satayım şimdi? Ya da çıksam sanki yine vuramayacak sanki. Her türlü vuracak. Nasıl kazanacağız? Zaten herkes doğsun oyuna gelsin falan. Lord'un 40 saniyesi falan kalacak.
The compass never stops moving.
Ortalama. Şu an her tarafı açtık.
Neither do I.
Yine bir Lord'la oyunu bitiririz de. Ben iş yapamıyorum ya. Acayip kitle kontrollüyorum. Ulti multi de basamıyorum. Bassam da basamayacağım yani.
Greetings from Los Pecados.
Al ready sen al ya. Harbi canım sıkıldı ya.
They put a price tag on everything in Los Pecados.
Yeniden doğma ya da başka bir item ne yapabilirim diye bakıyorum. Yapacağım hiçbir şey yok.
It should have been me, not him. You get what you pay for.
Hı. Şu iyi olur. Fazla vuruyorlar.
That's underwhelming.
Lord'a gireceğiz agalar. Başka bir çaresi yok. Canavar avcısı yapmış Lesley. Ne alaka ya?
Greed will be the doom of House Vance.
Harbiden ne alaka yani? İlk defa gördüm Lesley oynayanların canavar avcısı çıktığını. Şu Lesley'in bir tane efsane kostümü var ya. Onu almaya çalışıyorum. Gelmiş etkinlikle. Çok fazla elmas ya. Ayarlayabilirsem alacağım. Martis oradan devam etsin. Birilerini illaki oraya çekecek. Fener'in de bu ara buff'ı yok. Ulti atar.
Single-handedly.
Atsın. Feni burada yok bile. Güzel. Güzel. Şimdi şunu sat. Buradan bunu ver.
Trust my eyes. The rumors are exaggerated.
Hadi bakalım. Aha, Martis düştü. Onun bu arada enerjisi yok lan. Çökemez miydik ona? Şimdi Lord hemen gelirse Bederik doğmadan götürebilirsek yani Lord'u denk oluruz ama öbür türlü Bederik olacak ama bizden kimse olmayacak. Daha doğrusu Martis olmayacak.
No secrets start.
Hoş değil. Midi it, midi it. Burayı itme. Burayı niye itiyorsun? Eşit götürmeye çalışıyoruz. Dur. Ha, itiyor zaten, tamam. Güzel, eşitlendi. Aa, bu sefer cümbür ne, Allah ne verdiyse dalacağım içeriye. Şunu biraz kışkırtalım. Tamam, vurun Beyze. Bütün fokus bende kaldı. Allah aşkına vurun bitsin. Tamam, güzel. Galiba Kagura'ya fokus atmadığım için böyle şeyler oldu. Çünkü alan hasarını acayip vuruyor. Ne çıkarsan çık. Adalet kılıcı diye bir item var yani bu oyunda. Yam yam gibi hasar. Bir de alan hasarı. Herkese vuruyor hasarı. Hadi buyur gel karşılık ver. Bilmiyorum. Değişik bir oyundu ya.